Reporting for duty.
Selamlar hepinize tekrardan. Ben Mert TheMadTurk. Keyifler nasıl? DICE yeni specialistleri tanıttı ve yeni bir gameplay videosu yayınladı. Bu videoda size yeni operatörün kim olduğunu ve özelliklerini bütün detaylarıyla birlikte anlatacağım. Bunların dışında DICE'ın beta feedback'ine göre yaptığı bazı değişiklikler de var. Onlara da değineceğim. Ama videomuzun konusuna geçmeden önce sizin gibi Türk oyunculara ulaşmam konusunda bana destek olmak isterseniz ve kanalda yeniyseniz boşta bir aboneniz varsa alırım bir abonelik. Kanalda eskiyseniz de bir like bir yorum, beğenmediyseniz dislike de olabilir. Çok görmeyin. Ayrıca Battlefield hakkında son dakika bilgilerine, sızıntılara veya sadece oyun oynayacak bir arkadaş arıyorsanız Discord sunucumuza beklerim. Linkleri açıklamaya ve aşağıda sabit yoruma koyacağım. Lafı uzatmadan videomuzun konusuna geçiyorum. İlk yeni specialist Navin Rao, kendisi Hindistanlı ve Recon sınıfı bir operatör. Yetenekleri daha çok hacklemek üzerine. Burada özelliği Trojan Network skillini görebiliyoruz. Peki nedir bu Trojan Network skill'i? Eğer bir düşmanı önce hackleyip sonra öldürürseniz etrafındaki bütün düşmanları spotlamış oluyorsunuz. Yanındaki bütün düşmanlar minimap'te kırmızı nokta olarak gözükmeye başlıyor ve siz de bu sayede takımınıza destek olabiliyorsunuz. Navin Rao'nun bir diğer özelliği ise Cyber Warfare Suite kullanması. Bu özellik sayesinde de düşman araçlarını ve haritadaki elektronik aletleri hacklemenizi sağlıyor. Burada örnekte olduğu gibi otomatik bariyerleri hackleyerek düşman araçlarının hareket kabiliyetini kısıtlayabilirsiniz. Sıradaki karakter Espinoza, namı değer Dozer. Meksikalı bir operatör. Dozer'in özelliği patlamalar karşı daha dayanıklı olması. Yani Dozer'e bomba atmak ya da yanında roketin patlaması diğer karakterler kadar zarar vermiyor. Zaten üstündeki skin de biraz bomba imhacıların kullandığı zırha benziyor fark ettiyseniz. Kendine has aracı ise balistik kalkanı var. Ama burada dikkatimi çekti. Dozer kalkanına mermi aldıkça ateş eden düşman da hit marker çıkıyor. Benim anladığım Dozer'in kalkanına ateş ederseniz mermilerin geri sekip sıkan kişiye saplanıyor mudur nedir anlamadım, bir olayı var bunun. Yani eğer kalkandan seken kurşunlar sekip ateş edene saplanacaksa şimdiden diyeyim çok salak bir mekanik olmuş bu. Eğer böyleyse durum bence tekrar düşünsünler ve bu mekaniği böyle yapmasınlar. Hem sinir bozucu hem de çok saçma çünkü. Kalkanın mermileri sadece bloklaması daha doğal ve düzgün olur. Aşırı gereksiz bir mekanik olmuş bence. Söylemeden geçemeyeceğim. Sırada Sundance var. Kendisi Fransız ve Assault sınıfında bir operatör. Sonunda şu meşhur Wingsuit'i gördük. Sundance'in ilk özelliği Wingsuit olması. Bu özel kıyafet sayesinde yüksek bir yerden atladığınızda bir noktadan diğerine hızlı bir şekilde gidebiliyorsunuz. Agresif oyuncular için tam bir biçilmiş kaftan, hop oradayım hop buradayım misali biraz. Düşmanın kafasına, arkasına her türlü arkalama, flank yapabilirsiniz. Aşırı eğlenceli gözüküyor. Kesinlikle denenmeli. Sundance'in diğer özel aracı ise akıllı patlayıcılar. 3 adet farklı patlayıcı seçeneği var. Antizırh, EMP ve Scatter dedikleri yeni bir patlayıcı. Bu örnekte gördüğünüz gibi havaya fırlattığı Scatter patlayıcı aynı bir güdümlü füze gibi havadaki Little Bird helikopterine kilitleniyor ve direkt patlatıyor. Bu patlayıcı şeklinin tabii ki belli bir menzili vardır bence. Büyük ihtimalle çok yakında çalışıyor diye düşünüyorum. Yani ama şunu da söyleyeyim, ama buradan helikopter pilotlarına seslenirim. Öyle sürekli yere yakın uçuşlar yapmayın oyun çıkınca bence. Benden size tavsiye. Sıradaki yeni specialist ise Jisoo Paik.
Güney Koreli ve Recon sınıfında bir operatör. Bu ablamızın trait'i Threat Perception. Peki bu özellik ne işe yarıyor? Eğer bir düşman size hasar verirse otomatik olarak spotlanıyor ve minimap'te haritada kırmızı nokta olarak herkese gözüküyor. Bu ablanın diğer özelliği ise wallhack yapan bir scanner mevcut. Aktif ettiği zaman etrafta kim var kim yok bütün düşmanları spotluyor. Yani ilk özellik tamam da bu wallhack tarama olayı birazcık garip olmuş. Yani bu nedir kardeşim? Battlefield oyunu oynuyoruz abi. Attım wallhack'i, herkes kabak gibi ortaya çıktı. Herkes bunu oynar abi o zaman. Böyle olmaz, çok OP bence. Oyuna aşırı dengesizlik katan bir durum bence bu. Tabi şimdilik bilemiyoruz cooldown'ı falanı filanı, etki alanı ne kadar bilmiyoruz. Ama konsept olarak fazla OP bence. Tekrar gözden geçirseler daha iyi olur. Çünkü gerçekten gerek yok bence böyle bir özelliğe. Direkt oyun çıkmadan koymasanız çok iyi olur. Buradan biz çok ağlarız, ben size diyeyim. Son olarak ve kişisel favorim oldu şimdiden Konstantin Angel. Halk arasında Angel diyoruz kendisine. Kendisi Romanyalı ve destek sınıfında bir operatör. Bir özelliği ölen takım arkadaşınızı hızlı şekilde defibrilatörle kaldırmak ve armorlarını tazelemek. Ve aktif özelliği ise haritaya teçhizat kutusu çağırabiliyor. Bu kutu sayesinde hem armorunuzu tazeleyebilir hem de merminizi alabilir. Böyle mutlu mesut takılabilirsiniz. Beta'da ağladığımız konulardan biriydi bu. Bunların üstüne bir de üstünüzdeki teçhizatı, loadout'ı değiştirmenizi sağlayacak bir kutu çağırıyor. Mesela Angel burada üstündeki silahı bırakıp sniper teçhizatı alıyor ve uzaktaki düşmanı vuruyor. Benim şimdiden en favori adamım oldu. Medic ve Support kırması yıllardır istediğim bir karakterdi bu zaten. Özellikle solo oynayanlar için tam adamı yani. Oyun çıktığında elimizin altında olacak 10 adet specialist'i tanımış olduk artık. Kişisel favorim Angel ve Wingsuit sahibi Sundance ama Dozer'in kalkanı ve Güney Koreli ablanın wallhack özelliği çok saçma ve kötü olmuş. Tekrar belirtmek istiyorum. Bunlar kesinlikle oyunun dengesini bozacak özellikler. Operatör kısmını bitiriyorum. Yeni bilgilere ve oyunda yapılan son değişikliklere geçiyorum şimdi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Haberler çok güzel. Beta'da oynarken sinirimizi bozan birçok sıkıntı giderilmiş. Artık daha okunaklı ve düzgün kill feed ve XP'leri görebileceğiz. Gayet güzel olmuş. Bana ufaktan bir BF3 havası vermedi değil yani. Veteranların gözleri yaşlı. Ve beta inceleme videomda bahsettiğim o milyon dolarlık eşek tırnak içinde tasarımcı herhalde yorumlarımı duymuş. Çünkü beta'daki o tepede çıkan sinirimi bozan eşek kadar banner artık bu şekilde daha kibar yerleştirilmiş ve her yeri turkuaz renklere boğmamışlar. Transparan hale gelmiş. Yani Allah razı olsun, DICE sonunda bizi duydu. Ayrıca dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama aşağıdaki pusula bizim oynadığımız sürümde sadece nişan alırken çıkıyordu. Artık aşağıdaki pusula her zaman gözüküyor. Bunun açma kapama ayarını bize verecekmiş DICE. İyi olmuş. Artık takım arkadaşlarımıza yön verirken daha rahat vereceğiz. Bunları bir kenara bırakıyorum. Yani bütün bunlar da bize bir şey gösteriyor bu arada, onu da söyleyeyim. Yani biz gerçekten beta'da oyunun hangi sürümünü oynadık bilmiyorum ama gerçekten çok boktan ve eski bir sürüm olduğunu şimdi anladım. Gerçekten hani bir söylenti vardı sürüm 2-3 aylık falan. Daha da eski olabilir abi. Yani burada gösterdikleri gameplay ile beta'da bizim oynadığımız arasında dağlar değil gezegenler kadar fark var çünkü. Bence ortaya çıktı.
Burada ise kısa bir şekilde loadout ekranına bakıyoruz ilk defa. Çünkü beta'da böyle bir ekran yoktu. Bence gayet güzel olmuş. Burada istediğiniz silahı, loadout'u kaydedip oyun içinde plus sistemi kullanarak parçaları değiştirebileceğiz. Burada ise beta'da hepimizin yokluğunu çektiği request ve emir ekranını görüyoruz. Sade, güzel, şık yapmışlar böyle tablet ekranı gibi. Burada mermi isteme, teşekkür etme, destek ihtiyacı, spotlama isteği, medkit isteme gibi birçok olay var. Beta'da olması gerekenler var yani kısaca. Buradan bayraklar arasında geçiş yaparak emir de veriliyor. Aynı eski BF oyunlarındaki gibi. Bunların dışında iletişim içinde birçok şey eklemişler. Bunlar eski oyunlarda yoktu. İşte burayı savunun, anlaşıldı, geri çekilin, beni takip edin gibi birçok işimize yarayacak konuşmalar da var. Özellikle mikrofonsuz ya da tek başına oynayan solo oyuncuları da düşünmüşler. Çok hoşuma gitti. Ben de daha çok solo oynayan bir adamım ve bu özellikleri istiyordum, bekliyordum yıllardır. Bu bakımdan içim biraz rahatladı. Ayrıca beta'da minimap büyütülmüyordu. Onu da bu karede görebiliyoruz. Konsollarda touchpad tuşuna basınca haritanın yukarıdan kuş bakışı bir özetine artık ulaşabileceğiz. Burada ise oyuna katılırkenki sahneleri görüyoruz. Diyelim Orbital haritasına katıldınız. Oyun yüklendi ve karşınızda bu ekran olacak. İşte birlikte girdiğiniz squad'ın kimlerden oluştuğu ve oyuncuların oyuncu kartları burada gözükecek. İsimleri, level'ları vesaire gibi bilgiler bizi burada karşılayacak. Ufak bir cutscene de var. İşte squad leader'ın isminin yanında bir yıldız var. O öne çıkıyor, böyle artist artist birkaç laf ediyor falan herhalde. Yeni bir oyuna girdiğinizde ufak da bir istihbarat ve oyunun ne halde olduğu hakkında mini bir briefing de alıyorsunuz. Örnek olarak buradaki gibi
Intelligence has revealed that amid satellite relaunches, the US is placing a prototype weapon into orbit. The launch site is here in French Guiana. Your mission is to breach the facility and do whatever it takes to prevent the Americans from occupying it. I won't lie, you can expect resistance as the Americans dig in, but this wouldn't be a first for you, would it?
şeklinde gazı size önden veriyorlar yani. Ayrıca oyuna girdiğinizde böyle ufak da bir sinematik de var. Takımınızı oyun böyle helikopterle bırakıyor maçın içine. Ben bunu aşırı beğendim. Yabancıların immersion dediği, Türkçe olarak kendini oyunun içinde hissetmen açısından atmosfere çok iyi katkı sağlıyor bence. Çok iyi olmuş abi. Çok beğendim. Burada ise maç sonu ekranını ilk defa görüyoruz. Ufak tefek ne yaptınız, ne ettiniz maç boyu burada gösteriyor birazcık. Ayrıca maçın içinde çok iyi performans gösteren oyuncuları da böyle özellikle öne çıkarıyor, highlight ediyor. İşte çok kill alan ya da çok fazla objektifleri ele geçiren oyuncuları böyle bir kıyak geçmişler, parlatmışlar diyelim. Burada ise BF5'ten hatırladığınız en iyi squad ekranı gayet güzel olmuş. Sadece puanı söylemiyor. Eski oyuna göre daha detaylı bilgiler var. BF5'te bu kadar detay bilgi vermiyordu. Level Progress ekranı ise aldığınız ribbonları ve XP'leri gösteren kısım olarak böyle çıkacak karşımıza. Bunların dışında DICE'ın kontrollerde de yaptığı birkaç değişiklik var. Öncelikle oyundaki aim assist'i arttırmışlar birazcık. Ben beta incelemesinde söylemiştim aim assist ya bozuk ya da çalışmıyor diye. Crossplay davetleri de bu şekilde ayrı bir ekrana takılmış. Böyle bir ekran var artık. Bu resim ise beta'nın özeti niteliğinde oyuncuların daha çok nerelerde savaştığını gösteren ısı haritası. İncelemede demiştim herkes rampa, büyük bina ve pistin etrafında takıldı diye. Bu resim de beni doğrular nitelikte çıktı. Çünkü Orbital'de Conquest oynadığında gerçekten herkes 3-5 alana sıkışıyordu. Ona göre oyun çıktığında haritaya gerekli dokunuşları yaparlar diye düşünüyorum. Mesela pistin orada biraz daha cover olabilir.
Bunların hepsi dışında yapılan bazı değişiklikler de var. Mesela artık beta'daki kadar hızlı can geri gelmeyecekmiş. Bu tarz ufak tefek ayar çekmeler olmuş DICE tarafından. Maria ablamızın heal tabancası aim ve heal anlamında biraz bufflanmış. Çok ağlamıştık çünkü beta'da heal alamıyoruz, bulamıyoruz diye. Çünkü medic olsam bile çok kolay değil heal tabancası can basmak. Resmen aim almanız gerekiyor. Defibrilatörle kaldırmayı da hızlandırmışlar. Defibrilatör revive animasyonu çok uzun sürüyordu. O da iyi olmuş bence. İyi karar. Biraz daha kısa olması lazımdı zaten. Beta'da en çok ağladığımız bir başka konuda kim düşman kim dost farkını göremiyorduk. Ona da el atmışlar. DICE diyor ki oyun çıktığında böyle bir visibility sıkıntısı olmayacak. Ona göre ışık ve UI tarafında değişiklikler yaptık. Haritada düşman daha rahat göreceksiniz ve 10 metreye kadar yaklaşınca kafaların üstünde bir adet kırmızı nokta ortaya çıkacakmış. Öyle diyorlar. Kısaca toparlarsak oyunda yapılacak değişiklikler bunlar. Bence gayet iyi gidiyor. Bazı operatörlerin birkaç özelliği dışında gayet iyi gözüküyor her şey. O wallhack ve kalkan olayı biraz Battlefield'e yakışmıyor ama oynamadan da bilemeyiz. Belki düşündüğümüz kadar güçlü özellikler değildir. Ama onları bir tekrar gözden geçirmeleri hiç fena olmaz aslında. Beni sorarsanız zaman geçmiyor. Resmen kuruduk kaldık. Deli gibi oyunun çıkmasını bekliyoruz. Şafak gibi sıkıştırıyor son günler. Sıkıntıdan BF1 oynuyorum. İkinci kanalda da yayın yapıyorum. Yayınlara da beklerim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla Türkçe Battlefield içeriği için kanala abone olmayı, içerikleri beğeniyorsanız like atmayı, beğenmiyorsanız dislike atmayı unutmayın ve tabii ki yorumlarınızı da bizle paylaşmaktan çekinmeyin. Canlı yayın içeriklerinden hoşlanıyorsanız canlı yayın kanalıma abone olmayı ve Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Savaş alanında görüşelim.